Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hilal. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar sonoyuncu serverında arkadaşlar Bedwars oynuyoruz. Bedwars'un yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız gençler. Gençler hemen videonun başında hazırlanıp kanalıma hala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Bu arada birkaç şeyden bahsedeceğim video boyunca. O yüzden videonun tamamını izlerseniz sizin için güzel olur ve videonun içinde bir kod vereceğim. Haberiniz olsun, onu yorumlara atanlara da kalp atacağım arkadaşlar. Bu arada bana pelerin kodu geldi. Aldım mı iki tane emerald?
Evet abla aldım.
Bu arada ortada sarı cumhuriyeti var.
Çok bizim bu arada.
Ergün var bir de.
Ergün dışında da birileri daha var.
Evet. 3 hepsi orada.
XX hemen sarıya gitmesek mi? XX.
Eleyelim mi abla aslında onları?
Aynen eleyelim. X ben gidiyorum sarıya.
Kırmızı da onlara gidiyor.
Beni boostladı birisi.
Attı beni biri.
Tamamdır base'deki base.
Ya geldiler ya. Kıramadım. Kırmızı da salak bana target atıyor. Kıracağım işte.
Kırmızı aynen ya, bana da vuruyorlar. Sarıya vuracağını sarıya gidiyor, gelip bana vuruyor.
Ben ya öldüm. Neyse itemlarımı <laughs> chest'e koymuştum en azından. Ortadan emerald alalım biz. Ortada emerald çıktı mı acaba?
Tamam abla.
Çıkmadı galiba, bilmiyorum, göremedim. Ya bu ortada doğum olayı da farklı olmuş. Bu arada hitler de değişti gençler. Bedwars'ta güncellemeler oldu. Bir de şunu söyleyeyim, videolarımız bundan sonra gençler, bugünden sonraki günlerde 13.00'da, yayınlarımız da 13.30'da olacak arkadaşlar. Facebook'ta bildiğiniz gibi neredeyse her gün yayınımız oluyor. Yayınları da kaçırmayın o yüzden. Bu arada 8 taneydi değil mi burada da şey? Aa, set alayım ben direkt.
Evet.
İlk set alayım. Kılıca falan basalım.
Rami de geldi.
Bu arada hızlı vurmaya basan bir arkadaşımız vardı. O vurmaya basmazsa. <laughs> Diğer Diamond'a gitsek çok iyi olur ya Arda.
<laughs>
Diğer Diamond'a git bence sen.
Tamam abla. Ben şu an zümrüt alıyorum.
Var mı ortada? Süper, tamam. Kim kırıldı? Yeşil gitti. Kırmızı yeşili kırdı. Kırmızıya mı gitsek, ne yapsak?
Kırmızı bize geliyor abla.
<laughs> Abi.
Alp at onu.
Yakala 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 yakala.
Arkanda hemen.
Alp arkanı dön. Tamam, güzel.
Araya aldık onu.
Ben bir şey alayım da, TNT alayım da, ya da balta mı alsam?
5 tane var. Tamam abla.
Balta da olur aslında. Hiç item kalmadı bana. 5 tane ile ne yapabiliriz?
Bende de 6 tane var abla sandıkta.
Yok abla, şimdi diğerlere gidince üretici.
Şeyi açtım. Şey yaptım ya. Kılıca bastım diyorum. Forge'la şeye bastım. Birisi GG oldu arada. Ben balta alacağım kendime. Kazma da aldım.
Tamamdır. Buradan 6 tane geldi. Karşıya gitmem lazım.
Şunları bırak. Şunu da bırak. 5 tane var bu arada, direkt yerleştirebiliriz. Sarı gitti. Kırmızı da bize kaldı.
Aynen, bir kırmızı da elendi abla herhalde.
Yok, elenmedi.
Yeşil kırıyor onları. Yeşil kırıyor şu an önümde.
Yeşil kırmıyor ya. Boş ver onu da.
Çok saçma bir şekilde düştüm ya.
Öldüm.
Buyurun, siz kılıç istemiştiniz abi.
Öldüm ya. Ben de öldüm.
Ne mi öldüm?
Kılıca mı bastın?
Yeşil
Abla yeşil geldi
Aha
Abi gel
kırıyor.
kırmızı kırıyor.
gel.
yeşil geldi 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 geldi.
Tamam tuttum.
Emerald'ları, obsidyenleri koyduk mu?
Koyuyorum abla. Koyuyorum.
Tamam süper.
Tamam.
Bu yeşille kırmızı birbirine neden var mı?
Vurmuyor mu?
Aynen vurmuyor.
Gençler hızlı bitecek gibi.
Abla şu an çok şey yapıyorum.
Hızlı biterse bir part daha gireriz. Kırmızı geliyor bize tepeden.
Ben blok alıyorum ama.
XX sende o iş. Sen yap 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 yap, daha gelemez o.
Tamam.
Arda sen yap.
Yaptım yaptım, hallettim. Koydum.
Hepsini mi koydun?
Ya dört tane vardı.
Ben kırmızıya gideceğim ya.
Dörtlüyü koydum.
Mid'e geldim. Base'de kaç tane emerald var şu an?
Bir.
5 tane abla.
Güzel tamam. Burada hitler değişmiş. Gençler hitlere daha alışamadım. Hayırlısı.
Hayır, şu an beş tane yok. Dört tane koydum, bir tane.
Bir tane kaldı. Base'e gelen kırmızıyı öldürdünüz mü? Oradan çıkacak Arda. Onu da alalım.
Yeşilliler kırmızılara gidiyor.
Base'e götürelim.
Aldım ben.
Yeşilliler kırmızılara gidiyor aynen. Sen öldün mü? Aga be.
Biri öldü ama adamların.
Aga be. Yeşiller kırmızılara gidiyor. Biz de kırmızılara gidelim. Acaba gör mü alsam? Neyse obsidyen yapalım ya.
Aslında la
Abla ben hemen bir tane
4 tane var. 4
sarı
Sarı
tane var
geliyor.
sarı sarı size
chest'te şu an.
Tamamdır, hemen yapıyorum.
geliyor.
Tamam gelsin.
Yay yapmışlar.
Yayı var.
Mükemmel. İşsiz. Tek başına ve bize mi geliyor? Abi çocuk. Arkanda Arda.
Öldüm ya. Kırmızıyı öldürürken o beni öldürdü.
Ben ölemem bu arada.
Dört kalbi var.
Yayı var mı onun?
Var.
Varmış.
Bu arada.
Arkalayacak onu şey.
Güçlendirilmiş zırhı aktifleştirdim.
Tamam.
Beni aldım.
Au au. Au au. Kırmızıya gidiyorum. Kırmızıya gidiyorum. Kırmızıya gidiyorum.
Kırmızıyı kırayım mı abla? Kırabilirsen.
Kır. Kırmızı burası değil mi? Ben
Tamamdır.
Hayır ora
Arkanda abla adam.
girdim.
abla ora.
Obsidyen kapatıldı.
Arkanda hemen abla, hemen arkanda.
Au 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 au. Koyamadım ya. TNT koyamadım ya. Abi elimde patladı. <laughs> İçeriye girince hiç koyulmuyormuş. Sen kırdın galiba orayı.
Hayır abla.
Kıracaksın yani.
Kıramadım.
Tamam.
Tutundum.
Beraber gidelim ya tek başına.
Ölmedim.
Geliyorum o zaman. Geliyorum.
Tamam abla. Bir kalbim var.
Alp sen base'de kal. Görünmezlik falan alıp gelebilir.
Ve
Nereye gidiyorsun?
Altın elma getirirsen çok iyi olur abla ya.
Arda'nın 1,5 kalbi var.
Altın elma var bende.
Bir canım var.
Arda saklanıyor musun? Duruyorsun.
Hayır duruyor öyle havada.
Ortada kırmızı var. Emre.
Üçlü orada mı Arda?
Neredesin? Yukarıda mısın? Yukarıdaki sensin evet.
Evet.
Tamam geldim. Arda nereye?
Kırdım.
Nereye? Nereye?
Kırdım.
Arda gel gap vereyim.
Kırdım. Kırdım.
Abi nereye çık?
Öldüm abla, kırdım. Ben kırmak için uğraştım.
Tamam. Bir tanesini öldürdüm.
Bu el hızlı bitti.
Kaçıyor. Aynen bu elde hızlı bitti. Dırıt dıt dıt dırıt. Öleceksin, öleceksin. Bu arada dediğim gibi 13.00'da videolar gelecek. 13.30'da da bu arada base'imize birisi gelebilir.
Evet abla.
Gör gelebilir. Çünkü midi aldı adam.
Beyzinde abla adam. Beyzinde.
Oh.
Trap açtım abla. Trap açtım.
Yok bir kişi daha. Ha o kişi tamam. Öbürü ölmüş.
Arda adam alışveriş yapıyor.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Hayır. Ölürsün inşallah.
Öldürdüm.
Öldürdü. GG gençler. Ay. GG. Yazamadım da. GG. Hala yazamadım. Abi yazamadım. Şimdi gençler güncellemeleri ben size göstereyim. Birazını ben göstermiştim aslında da o öyle bir şeyler oldu. Burada yatak kırma efektleri var gençler. Ben bunları açtım hepsini sapık gibi. Gördüğünüz gibi coinlerim var. Buradan sonra böyle mesela çekik köylüsü açabiliyorsunuz NPC olarak. Sonra burada böyle farklıları da var. Mesela Bao diye bir şey varmış. Ha bu şey kız gibi bir şey. Ördek var mesela, ördek <laughs> açabilirsiniz. Ördek dediğin tavuk bu ya. Ne ördeği? Ördek böyle ördek mi olur? Yükseltme NPC'si var mesela. Burada da onu da çekik yapmışım ben mesela. Ben onu seçeyim bu arada. Seçilmediyse zaten seçiliymiş, pardon. Başka şeyler de açabiliyorsunuz. Yatak görünümleri var. Buradan değişik görünümleri açabilirsiniz. Burada varsayılan yatak var benim. Onun dışında ne açabilirim yatak olarak? Papan diye bir şey açtım. Bakın onu seçelim. Ne olacak? Aa, Hello Kitty varmış. Nerede Hello Kitty? Hello Kitty'yi açalım. Hello Kitty'yi seçelim abi. Tam takımıma uygun bir renk olur. Ölüm sesleri var burada farklı farklı. Mesela bir lez var, canavar, GTA sesini açabiliriz. Burada coin biriktirerek aslında şey olmuş. Buraya da görevler gelmiş gençler. Başarımlar falan var. Zorlayıcı başarımlar var. Onun dışında burada başarımları gösteren görevler var. Görev seçebiliyorsunuz. Başka spreylerde hita var. Onu <laughs> seçebilirsiniz gençler. Buraya benim NPC'mi koymuşlardı zaten. Şimdi tekrar bir part daha girelim. Dediğim gibi güncellendi gençler. Çok güzel haritalar da geldi. Harita da seçebiliyorsunuz. Yeni haritaları da seçebilirsiniz. Onun dışında başka değişik işte güzel hitler de değişti. Hitler de güzel olmuş. Ama ben daha alışamadım tabii. Öyle bir durum da var. Yani bilmiyorum. Alışırız herhalde zaman. <laughs> Girelim hemen hızlıca. Evet girdik, tam güzel. YouTube Deniz Alver. YouTube diye yazılmıyor ama yine de sen bilirsin kardeşim. Ben ortaya gidiyorum direkt gençler. Burada kılıç beklemeyeceğim. Aa, yatak çok tatlı oldu. Sizde de gözüküyor değil mi?
Evet abla gözüküyor.
Aa, görünmez olaydı. <laughs> Yatak Hello Kitty oldu. Hayır. Git hadi git. Sen Diamond'a gideceksin daha. Mid'e git de. Şimdi sarı Diamond'a mı gidecek? Sarı mid'e gidiyor. Hızlı yol yapıyor. Devam devam devam. Bu haritada yayında oynamıştık. Gençler yayına da gelmeyi unutmayın gençler bugünkü yayınımızda da.
Evet abla.
Yayında da olmadı size gençler kanat kodu var. Bu arada dediğim gibi güncellemeden biri de taba bastığınızda gördüğünüz gibi HVIP'ler var. Geldiler. Savaş zamanı.
Hiç ettik adamı.
Bu geldi.
Tamam, öldürdüm.
İyi.
İki tane var. Diğerini de alayım ben. Bekle. Sen dolan istersen.
Tamam abla. Ben o zaman onların yolunda bekleyeyim de ölümüne şey yapayım.
Gideyim base'e.
İki canım var çünkü.
Aynen, olur olur. Çok ilerleme de fall damage'den ölme şimdi. Gitme gitme.
Tamam abla. Gitmiyorum abla.
Tamam, 4 tane emerald'ı topladım.
Adamın lagı var.
Alp getiriyorum sana 4 emerald. Hemen koşuyorum koşuyorum.
Teşekkürler.
Diamond'a da gidebiliriz. Arda sen de base'e dön de Diamond'a git.
Tamam abla, atladım ben aşağı adamı da atıp.
<laughs> Adamı atmak için değil mi? Ölümüne girdin.
Aynen.
Chest'e koydum.
Aa, adamı iki kere öldürdü olarak gözüktü.
Tamam.
Tamamdır, teşekkürler abla. Hemen alıyorum.
2 kere puan geliyormuş sana.
Aynen. İki kere geldi zaten.
Geldi mi? Oba bak oldu o zaman.
Evet geldi, iki kere falan geldi.
Şimdi ben buradan da Diamond'a gidiyorum. Diğer Diamond'a da biri gitsin. Sarı biraz şey oynuyor. Abi sarı çıktı oyundan, bir kişi kaldı.
Sarı topluyor Emerald'ı.
Abo. Abo.
Direkt eleyelim mi abla sarıyı?
Abla işimize gel.
Eleyelim eleyelim. Sarıya git ele istersen sen direkt.
Tamam.
Şöyle yapalım bir, tamamdır. Diamond. Daha Diamond çıkmamış.
Hello Kitty'li yatak buldum.
Aa, kırmızı almış. Abi kırmızı diamond almış. Diğer diamond'a gidelim biz bir de. Şunu da alayım da base'e döneyim.
Hilal abla ön tarafını kapladım.
Güzel. Daha iyi. Sarı cici tamam. Ben şimdi şeye gideceğim. Ben de kırmızıya gideceğim. Kırmızıda da iki kişi var. Mavide de iki kişi var. Abi mavi bir kişi kaldı mı? Yok, iki kişiler tamam.
Hilal abla.
Efendim canım.
Hilal abla set yap. Sana gerekli altınları.
Bu elde mi hızlı bitecek
At.
Bana.
acaba?
Şurada.
Tamam. Bu el de hızlı bitecek ya. Olsun bitsin.
Aynen.
Kolay. Demir lazım bana birazcık. Ben şey alayım hemen. Bir tane kazma alayım. Ay, balta alayım. Gideyim kırayım. Baltaya da yeni özellik çıktı. Ya şey koyarken, TNT koyarken hep ölüyorum abi. Çünkü çok hani her yere konmuyor. Nereye koysam bilemiyorum. Adam vuracak diye korkuyorum. Ben burada kırmızıya gidiyorum.
İki emerald götürüyorum abla ben.
Tamam götür.
Tamam, ben iki emerald götürüyorum.
Kırmızı bir kişi kalmış zaten ya. Onu da elerim herhalde.
O da mı bir kişi?
Ha yok, bir kişi kalmadı ama iki tane bir kişi kalmış.
Bir kişi abla. Mavi de mi direkt eleyelim yoksa bekleyelim mi abla?
Eledim bunu da. YouTube Deniz Alver kardeşimize buradan selamlar.
Mavi
Tamam.
abi abla mavi değil mi eleyelim?
Abi sen <laughs> maviyi de eleyelim.
<laughs> Yanlış oldu.
Maviyi de eleyelim. Direkt mavi de gitsin abi. O da gitsin. O da GG. Şimdi ne alabilirim? Şey attım. Bekle beraber gidelim ama tek başına gitme.
Tamam da ben yolu yapayım çünkü yolu yapmamışlar.
Şimdi yol yapmamışlar mı? Yok artık. Baltam var benim. Her şeyim var şu an. Her
Kırmızıdan yol
Benim de var abla.
şeyim var.
yapabilirsin. Kırmızıdan yol yap.
Ha, kırmızıdan var yol.
Kırmızı.
Zaten yukarıdan var galiba yol.
Vardım bile. Vardım bile.
Dur geliyorum ben.
Kırayım mı abla direkt? Atlayıp kırayım mı?
Hayır. Hayır ben kıracağım.
Tamam. Tamam.
Hayır. Blue burada. Sana geliyor.
Nerede?
Diamond aldılar.
Yapamam.
Kır istersen. Kır istersen. Kırabiliyorsan kır.
Abla o zamanın şartı.
İn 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 aşağı in in.
Kır abla sen kır.
Kılıçlarınız güçlendirildi.
Öldüm ya. Erken öldüm.
GG. Proje gene yardırıyor.
Evet.
Eledim bunu.
Uuu. Evet, Burak onu da eliyor.
Üf! Cici.
Eyt de.
Abi eski blok kitlelerden kim kaldı?
Bir anda taşıyor.
<laughs> Gençler valla. Aynen taşıdım. Bu sefer taşıdım yani.
Abi taşıyor.
Şimdi şuradan haritalarda gençler farklı haritalar var. Mesela Eskimo yeni bir harita diye biliyorum. Değerli taş liman var. Bunları görmüşsün. Kyoto herhalde Çin yapılı. Fabrika var yeni harita olarak bildiğim kadarıyla. Burada güzel haritalar eklenmiş böyle. Onun dışında gençler herkes HVIP oldu. Bunun sebebi de tatil dolayısıyla herkese HVIP verildi ve skin paketleri verildi. Ve bir şey daha verilmişti. Hatırlamıyorum şu anda. Böyle güncellemeler <laughs> geldi gençler. O yüzden eğer ki SonOyuncu'da oynamıyorsanız SonOyuncu Network'e girip kaydolup direkt server'a gelip siz de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Biz zaten hep buradayız yani. Hani gerçekten hep buradayız. Zaten chatten de şöyle partner başlat diye benim bir duyurum var.
Çıkmıyoruz.
Partner, aslında ben YouTuber değilim. Partnerim SonOyuncu yani YouTuber'ın bir üstü oluyor. O yüzden duyuru yapabiliyorum zaten serverda. Hani o yüzden siz de gelirseniz beraber de oynayabiliriz. Hem lagsız oynamak istiyorsunuz hem de Türk serverı. Herkes Türk zaten. %99.999 Türktür. Skywars çöktü diyorlar. Niye Skywars'ta bir şey mi var? Oo, Skywars çok kalabalık.
Yo.
Bayağı kalabalık. Etkinlik mi var? Ne oldu anlamadım. Niye bu kadar kalabalık?
Kaç kişi aldı?
Skywars'ta da güncelleme olmuştu geçen. Orada da hitler değişmişti. Güncelleme yapılacak arkadaşlar diyorlar. Ha, güncelleme olmuş.
Harbiden niye bu kadar kalabalık?
Şey olmuş çünkü güncelleme olduğu için herkes şeye geçmiş.
Aa. Aynen. Herkese 60 lobi atmış.
Aynen 60 herkes lobide kalmış. Ana lobiye geçelim. Senin yüzünden lag diyorlar.
Oo bu ne lan, biz direkt Bedwars lobisine geri döndük.
Ben yapmadım canım, ben yokum. Bana diyorlar ki senin yüzünden oldu diyorlar.
<laughs>
<laughs> Benle değil, benle ilgili değil bu sefer.
Buğra abiye de hep böyle diyor.
Aynen Buğra'nınki farklı ama da benimki farklı.
Aynen.
Gençler dediğim gibi aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Açıklama kısmında SonOyuncu Network'ün linki de var. Oraya tıklayarak kayıt olup siz de server'a gelebilirsiniz. H ile ilgili bir duyuru var. Onu da açıklama kısmına eklerim arkadaşlar. Facebook yayınlarımız da olacak. Bugünkü videoyu izledikten sonra yayınımıza da gelmeyi unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.